Toplumlarda çok güçlüdür. Bakın kuzey ülkelerine, batıya nüfustan fazla dernek üyesi vardır. Yani nüfus sekiz milyondur, on milyon dernek üyesi vardır. Nasıl oluyor bu iş? Çünkü bir kişi birden çok dernekte var olur ve birden çok dernekte faaliyet gösterir. Bir siyasi parti üyesidir, aynı zamanda bir futbol takımının fan kulübünün üyesidir, aynı zamanda bir hemşeri derneğinin üyesidir. Dolayısıyla da kendisini nerede iyi ifade edebiliyorsa oralarda var olur ve bir fedakarlık yapar. Çünkü bu gönüllü işidir. Kimse sizin şuranıza bir şey dayayıp da yap bunu demiyor ki. Siz kendi gönlünüzden yapıyorsunuz. Şimdi bu her türlü şeyden kıymetlidir. Kendi gönlünüzle, kendi isteğinizle, kendi vicdanınızla içinde bulunduğunuz topluma faydalı olmak istiyorsunuz. Bu o kadar kıymetli ki, bu parayla pulla ölçülemeyecek kadar değerli bir şey. İyi ki yapıyorsunuz. İyi ki böyle bir emek veriyorsunuz. İyi ki ailenizden, eşinizden, çocuğunuzdan fedakarlık ediyorsunuz. Bu yapıya bir katkı vermeye çalışıyorsunuz. Çünkü bunlar büyüyerek aslında siz toplumun harcına katkı veriyorsunuz. Toplumu bir arada tutan harca katkı veriyorsunuz. İkincisi de bu nedenle kutluyorum başkanım. Ben hepinizin hem yapının, hem vakfın, hem federasyonun büyümesini diliyorum. Bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak benim görevim sizin birlikteliğinize sahip çıkmaktır. Sizin önünüzde varsa engel, varsa sıkıntı bir şey yaratan onun önüne geçmektir. Size destek olmaktır. Buna hazır olduğumu bilin başkanım. Emrinizdeyim. Elimden ne geliyorsa büyük memnuniyetle yanınızda olmak isterim. Çünkü sizin İzmir'e getireceğiniz renk, İzmir'e getireceğiniz katkı son derece değerlidir. Sadece Mevlana'yı daha çok tanıtın yeter, emin ol. Emin ol yeter. Hepimizin ihtiyacı var. Hepimizin o bilgeliğe, o erdemleri daha çok öğrenmeye, daha çok anlamaya hepimizin ihtiyacı var. O nedenle sadece onu daha çok anlatmaya çalışsanız başınızın üzerinde yeriniz var. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle bir hafta sonu vakit ayırdınız.